Oğlum, kardeşin sana hediye gönderdi. Biri Cihan Gurur'a, diğeri ise Cihan Gurur'un kardeşine.
<laughs> Çok güzeller.
Beraber büyüyecekler demiştim bahçede.
Bak bebeğim, bunu sana abin gönderdi. Artık söyleyeceğim babana. Bir kardeşi olduğunu bilecek o da. Artık saklamayacağım seni. Aramızda sır falan kalmayacak anneciğim. Babandan mahrum etmeyeceğim artık seni. <sighs> Şu an bile kalbim böyle deli gibi çarpıyor. İnşallah kalbim durmaz söylediğim anda. <sighs> Baban isterse bağırsın, isterse kızsın. Ne istiyorsa onu yapsın, yine de söyleyeceğim gerçeği. O kadar ağır geliyor ki artık. Taşıyamıyorum bu vebali. Ay, mesajı şimdi gördü.
Kardeşin gönderdiğin hediyeyi almış.
Bu kadarını yaptım. Devamını getirmek zorundayım artık. Her şeyi söylemeliyim Cihan'a. Gitti işte. Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Akşamüstü seni yemeğe bekliyoruz.
Konuşmak istiyor. Bu kadar önemli olan şey ne? Olur, gelirim. Canının istediği bir şey varsa gelirken getireyim.
Sen gel yeter. Seni korumak için sustum sevdiğim. Ama susmak yanlış anlaşılmaktan başka bir işe yaramadı. İffetsizlikle bile suçlandım. Hem kendimi hem seni. Hem de bebeğimizi iftiralardan kurtarmanın tek yolu bu. Beklemek, gerçeği ertelemek. Hepimize zarar verecek sadece.
Anne, bebeğimin saçlarına bak.
Tamam anneciğim, kuruyunca geçer. Hançer Cihan'la konuşmak için mi çağırdı acaba? İnşallah her şeyi açıklar. Hadi içeri.
Varsın senin istediğin gibi olmasın gerçeği söylediğinde. Ne çıkar? Sırtındaki yükü yere koymuş olacaksın ya.
Ben nasıl böyle bir cahillik ettim? Nasıl yalana sığındım? Altına saklanayım derken içine hapsetti beni.
Ne mutlu sana. Hatasından ders çıkarana ne mutlu. Af kapısına gelmiş demektir. Çal. Çal o kapıyı. Yalanın için kuldan değil, önce Allah'tan af dile. Bir de elinde olmadan bu yalandan payını alan kim varsa ondan.
Senden af diledim yavrum. Sıra babanda. Tek duam niye yalan söylediğimi anlayabilmesi. Kendini benim yerime koyabilmesi. Allah'ım hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Tamam, tabağını vereyim.
<laughs> Evet, ver istersen.
Kuru dolma yapmışsın.
Özlemişsindir diye düşündüm.
Evet. Özledim.
Ben sigara böreği de yapacaktım ama onu sona bıraktım. Onu bir kızartayım geleyim. Sen de dinlen o sırada.
Peki.
Mukadder Hanım'ın anlattıkları doğru mu yoksa? Sen Cihan için mi boşuyorsun Melih'i?
Evet abi. Cihan için. Ben hayatımda bir tek Cihan'ı sevdim. Hayatım boyunca da sadece Cihan'ı seveceğim.
Ya nasıl da rahat rahat konuşuyor. Çıldıracağım resmen. Hayır. Bu adamı da arayıp ne diyeceğiz ki şimdi?
Birazdan babanla tanıştıracağım seni bir tane. İnşallah yıllar sonra hatırlayacağımız tatlı bir anı olarak kalır zihnimizde.
Mis gibi koktu.
Geldiğini duymadım.
Öyle dalmışsın ki. Önlüğün açılmış. Bağlayayım da yağ olmasın.
Yok ben yaparım. Sen geç içeri istersen, ben kızartıp getiririm salona.
Tavadakileri ben hallederim. Başka bir işin varsa sen o işini yap.
Peki.
Çok kızartmadık değil mi?
Altın sarısı olsa yeter.
Aa.
Ne oldu?
Ya yağ geldi elime.
Hemen buz getireyim mi?
Merak etme. Canım o kadar tatlı değil benim.
Ya istersen bırak ben devam edeyim.
Başaracağım, merak etme. Olmadı mı? Altın rengi demiştin. Altın renginde.
Evet. Tam zamanında aldın, merak etme.
Ama sen neden gülüyorsun?
<laughs> O kadar ciddisin ki sanki dünyanın en önemli işini yapıyor gibisin yani.
Ay ne oldu, sen ağladın mı demin? Yani bakalım, ben senin sesini duydum sanki.
Yalnız kaldığı için korkmuştur.
Olabilir anneciğim.
Bak biz yanındayız.
Hı. Ay senin ateşin var sanki. Ne oldu sana?
Aman iyi ki gelmişsiniz. Ben de çocuk yalnız diye mamayı nasıl yapacağımı bilemedim.
Bu kuzunun ateşi var sanki. Cihan'a haber mi versek?
Ay yok, telaşlanacak bir şey yok. Diş çıkarıyor paşam.
Ha, öyle mi? Peki ağrı kesici jel var mı? En azından rahatlatır biraz.
İnşallah yok da havuç koydum buzluğa.
Tamam, sen havucu getir çünkü şimdi mama yemez. Ne oldu? Güzellik. Senin dişlerin mi çıkacak? Büyüdün mü sen? Sen büyüdün, kocaman mı oldun? Sana diş buğdayı yapalım mı? Olur mu? Evet, bence de yapalım.
Bu koku benim için huzurun kokusu. Ne kadar garip değil mi?
Eğer kokuyla ilgili anın neyse duygun da ona göre oluşuyormuş.
Sevgili karım kocasına sigara böreği mi hazırlıyormuş?
Ben geldin mi? Hiç duymadım sesini.
Dalmışsın çünkü. Bunlar senin için.
Ya çok güzeller. Çok teşekkür ederim.
Bütün çiçekler senin yanında sönük kalıyor. Bir yanık kokusu var sanki.
Eyvah gitti börekler. Hep senin yüzünden.
Ne yapayım? Yakıcı bir aşk bu.
Börekler yanıyor. Ah.
Neyse ki kurtardık. Sana her baktığımda börekler yanıyor.
Güzellik. Hah, bak ablan geldi.
Bunu Cihangir'e verelim mi?
Tamam kızım verelim. Böyle yanımızda dursun. Bak ablan sana oyuncak getirmiş.
Ben küçükken korktum mu buna sarılıyordum.
Güzel kızım benim. Düşünceli kızım.
Belki Cihangir da sever.
Heh. Al gel bakalım. Alayım şöyle.
Şimdi rahatlayacaksın paşam.
Soframız hazır. Eğer istediğin bir şey varsa hemen yetiştireyim.
Sevdiğim her şeyi yapmışsın zaten. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, ne demek.
Börek pişirmeye dalınca bunu vermeyi unuttum. Bu ufaklığa. Beğenmezsen değiştirebilirsin.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Yani cinsiyetini bilmediğim için sarı aldım. Hançer, gerçekten cinsiyetini hiç merak etmiyor musun?
Yani ne önemi var ki? Zaten doğunca öğreneceğim. İkisi de aynı benim için.
Haklısın. İkisini de ayıramazsın birinden. Vicdan sahibi olan bir insan ayırmamalı.
Ben buna benzer bir önlüğe bu arada geçenlerde çok bakmıştım. Sanki biliyormuş gibi çok benzerini almışsın.
Neyi beğeneceğini biliyorum çünkü. O yüzden aldım.
Teşekkür ederiz.
Doktor kontrollerin artık sıklaşacak. İstersen bu zamanda senin yanında olabilirim.
Ben bunun aylar
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.